Son dakika. İsrail Cumhurbaşkanı Ankara'da. Yıllar sonra büyük görüşme. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog, resmi temaslarda bulunmak üzere Ankara'da bulunuyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İsrail Cumhurbaşkanı Herzog, Cumhurbaşkanı Külliyesi'nde bir araya geldi. İsrail Cumhurbaşkanı'nı, havalimanında Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve diğer yetkililer karşılarken, Herzog'un uçağındaki farklı dillerde yazan, barış ifadeleri dikkat çekti. 2008'den bu yana Türkiye'yi ziyaret eden ilk İsrailli lider olan Herzog'un Türkiye'de 2 gün sürecek programına Anıtkabir ziyaretiyle başladı. Ardından, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geldi. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşecek heyetler arası görüşmenin ardından Erdoğan ve Herzog ortak basın toplantısı düzenledi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, 9 ila 10 Mart'ta gerçekleşecek ziyaret sırasındaki görüşmelerde, ikili ilişkiler, tüm boyutlarıyla gözden geçirilecek. İsrail tarafının yaptığı açıklamada da görüşmelerde, ikili ilişkiler ve çeşitli alanlarda işbirliğini genişletme potansiyelinin ele alınmasının öngörüldüğü ifade edildi. Herzog, görüşmelerin ardından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onuruna vereceği resmi akşam yemeğine katılacak ve akşam saatlerinde İstanbul'a doğru yola çıkacak. Cumhurbaşkanı Herzog, İstanbul'da Yahudi cemaatinin üyeleriyle yarın bir araya gelecek. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.